Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda buat nasıl bağlanır sizlere ondan bahsedeceğim. Odanın içerisi boş olduğu için çok yankı yapıyor. Büyük ihtimal videonun kaydında da yankı yapıyordur. O yüzden kusuruma bakmayın. Şimdi şöyle bir tane buatımız var. Boyadan önce buatımızı toplayacağız. Kablolar karma karışık kablolardır. Normalde şöyle önce ayırıyoruz. Aynı borudan gelen sistemleri ayırıyoruz. Sizlere detaylı bir şekilde bunun videosunu anlatacağım. Şöyle şimdi burası böyle geliyor. Burası da bu şekilde geliyor. Şimdi biz sarı yeşil kablo bulamadığımız için şu andaki tesisatımı ben Bulgaristan'da yapıyorum. Sarı yeşil kablo bulamadığım için kırmızıyı, yani açık bir rengi toprak yapacağım. Diğer açık bir renk normalde nötr olur. Daha sonra koyu bir renkte faz olur. Yani koyu renkler fazdan başlar bu şekildeyken en açık renkler ise toprak ve nötr olacak şekilde ayrılır. Şöyle üçlü kablo olduğu için bir tanesi dağıtım sigorta kutusundan geliyordur. Diğerleri ise cihazlara gidiyordur. Yukarıdan gelenlerden bir tanesi bizim sigorta kutusundan fazlar, nötrler ve topraklar gelecek. Ve biz odalarımızda lambanın fazını da ayrı yaptık. Şöyle şimdi bakacağız. Şuradan daha önceden bulduğum için iki tane kahverengi faz yapacağım. Biri prizlerin fazı olacak. Biri ise lambanın fazı. Mavi nötr yapacağız. Bu kırmızı ise sarı yeşil kablo olmadığı için toprak yapacağım. Dediğim gibi kullandım yani şu an Bulgaristan sarı yeşil kablo bulamadım. Türkiye olsa tabi bulamama gibi lüksümüz olmayacaktı. Köy yerinde olduğumuzdan dolayı bu şekilde yapıyorum. Aşağı giden prizlerimiz. Bunlar diğer tarafa giden prizler. Şurada ise prize ve lambaya gelen kablolarımız mevcuttur şurada. Şöyle yaparsak karışıklık çıkmasın diye sizlere göstereceğim. Mesela bakın prizin mesela bir tanesi burada. Buraya anten kablosu çekeceğim için boş bıraktım. Bakın inşaatı geziyoruz sırayla. Şimdi yakın nokta olduğu için mesela anahtar. Bakın çekiyorum. Çektikçe şu buattan oynuyor. Şimdi geleceğim. Kameramı böyle gezdiriyorum ama. Şimdi şöyle çekeceğim bakalım. Bakın çekiyorum. Buradan çekerken anahtarın da oynadığını görüyoruz. Şu anahtar. Şu ise lambaya giden kablomuz. Çünkü aynı borudan götürdüm ben. İki tane olacak şekilde çünkü başka yoktur. Bu da lambamıza faz ve nötr gidiyor. AD anahtar bağlayacağım. Bu lamba tesisatımızın. Şu zaten şöyle aşağıya giden. Bakın oynuyor. Şimdi oynatacağım. Bakın oynuyor. Şu kablomuz.
Şu çok olduğu için sigorta kutusundan geliyor. Şöyle göstereyim. Sigorta kutusundan az önce bahsetmiştim. Lamba fazını da ayırdım ben. Priz fazları, lamba fazı, kırmızıyı toprak kullanıp mavi ise nötr yapacağız. Şunlar da diğer prizlere. Diğer prizlere dedim. Bir tanesi burada. Bir tanesi geliyoruz. Kabloyu uzun bırakmamın nedeni yardımcım çok acemiydi. Normalde bu kadar fazla kablo kesinlikle bırakılmaz. Buna ne söyleyeyim, bu milli servettir. Şuradaki 40 tane fazlalık. Bırakacağınız en fazla kablo şu alanda bir yerde olması gerekiyor. Yani şöyle 15 santim maksimum bir kablo bırakmanız gerekiyor. Daha fazla bu şekilde fazla bırakmamız gerekiyor. Ben çatıdan kabloları gönderdiğim için çünkü burası alçıpan üzeri tahtayla köy evi. Ben çatıda işlem yaptım. Kısa bıraktım ama böyle uzun bırakmış. Yorumlarda kötü olarak yazmayın diye sizlere belirtmek istedim. Şimdi videomuz çok uzun oldu. Önce sistemi anlattım. Şimdi bağlantıya geçelim. Öncelikle bağlantı yapacağımız kabloları ölçüsünü alarak keseceğiz. Şurası bizim sigorta kutusundan gelen kablolardı. Bunlar lamba. Şimdi önce faz işlemini halledelim. Şöyle kabloları bükelim. Kahverengileri ortaya çıkartalım. Şimdi bunlar prizin. Şunu priz yapacağım. Bu da priz. Şöyle 3 tanesi priz olacak. Bu lambanın tesisatı. Fazları prizlere direkt veriyoruz. Şöyle önce biraz kısaltacağım. Eşdeğer. Sonra soyuyorum. Buralarda klemens de kullanabilirsiniz. Vagonun geçme klemensleri mevcut. Sıkma işlemi de yapabilirsiniz. Sıkma işlemi çok iyi yapmanız gerekiyor ki zamanla gevşeklikten buradaki kablolarınız yanmasın, yangın çıkmasın. O yüzden şuradaki sıkma işlemini çok iyi yapmanızı tavsiye ederim. Artık tabii ki bu sıkma işlemlerini çok iyi yapamadıkları için klemens kullanıyorlar. Şöyle güzel sıkıyoruz. Sıktıktan sonra bant ile, yani izole bant ile güzelce şöyle bantlıyoruz.
Şöyle ucu açık kalmayacak şekilde, hatta şöyle bir turda ucundan dolanalım. Şöyle tekrardan başa geliyoruz. Normalde şu şekilde sarılır. Tersi dönümden dolayı burası ters kaldı. Şöyle. Şimdi bunu yerleştirme işlemi gerçekleştirelim. Şöyle buatımızı diğerlerine fazla temas etmeyecekmiş gibi. Şurada beton parçası kalmış. Kabloya hasar vermesin. Kablomuza hasar vermeden yerine takıyoruz. Lambanın fazıydı. Şimdi buradan kablomu oynatıyorum. Şu kahverengilerin bir tanesi lambaya giden kablo. Şu. Şu lambaya giden faz olduğu için bunu şöyle biraz kısaltıyoruz. Bunu da eşler yapacağız. Lambamıza fazı veriyoruz sadece. Çünkü anahtar, yani lambamızdayken anahtara fazı veriyoruz. Anahtar çıkışı ise lambaya gönderiyoruz. Sigorta kutusundan gelen fazımız, bu da lamba çalıştıracak olan anahtarımızın fazı. Gevşek kalmayacak şekilde bakın şöyle güzelce burma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi ise şöyle sardık. Şimdi bunu da diğer kablolara rahatsızlık vermeyecek şekilde şu arada kalmış, şunu aradan çıkartalım. Evet. Bunu da şöyle yanına koyuyorum. Bu şimdi bizim lambamıza giden faz kısmı olacak. Bu da kahve ve mavi kullandım. Bir bakalım şimdi hangisi anahtarmış.
İkisini de aynı borudan geçirdiğim için evet. Şu anahtar dönüşü. Şöyle kısaltıyorum. Anahtar dönüşü lambamıza giden fazla vereceğiz burada. Şöyle. Anahtara fazla verdik. Anahtar çıkışından fazla alıyoruz. Lambamıza fazla verdik. Nötr ise direkt bağlantısını gerçekleştireceğiz. Bunu da bantlayalım. Kabloların şekillerine göre yerleştirme yapıyoruz. Buat yaparken şöyle aralarında boşluk kalacak bir şekilde yerleşim yapalım. Isınarak birbirlerine yapışıp yangına teşebbüs etmesin, yani kısa devre olmasın. Şu artık nötrümüz. Prizlerin nötrü şöyle nötrleri de hepsini bir araya toplayıp şöyle kenara alacağım. Bunların hepsi nötrler. Şu kırmızıdan toprak yapacaktık. Şimdi biraz bir ölçü çıkartalım. Şöyle ideal. Şöyle dış yüzeylere eşler gelecek şekilde, çıplak kısımlarda eşit olacak şekilde şöyle ayarlıyoruz ve bir burma işlemine başlıyoruz. Şu biraz geride kaldı. Şunu biraz çekmem lazım. Evet.
Nötrleri de şöyle sıkı olacak şekilde bağlantısını gerçekleştirdik. Şimdi bunu da bantlarken de şu dış üzerinden başlarsanız şu şekilde çıplak kısım kalmayacaktır. Çıplak kısım yani şu bakır kısım kalmayacaktır. Şöyle bantlıyoruz. Nötr bağlantımızı yaptık. Nötr bağlantısı şöyle kenara doğru ayarlamaya çalışacağım. Fazlardan uzak olması için. Evet. Toprağı da şu araya denk gelecek şekilde bağlayacağım. Avrupa'da elektrik tesisatı nasıl yapılır diye düşünüyorsanız onunla ilgili bir video yapmıştım. Videonun açıklama kısmına linkini koyarım. Avrupa'daki elektrik tesisatını, yani Bulgaristan'daki elektrik tesisatını görebilirsiniz. Nasıl yapıyorlar. İnanın ki Türkiye'den çok farklı bir sistemleri var. Bu da kırmızı kablo toprak yapmıştım. Videonun başında neden kırmızı kullandığımı belirtmiştim. Kötü yorum almak istemiyorum. Bunu da toprakları birbirine bağlıyorum. Buat bağlarken toprak ve nötrleri birbirine bağlayın. Daha sonra sistemi oluşturursunuz. En azından kafanız karışmaz. Çünkü topraklar ve nötrler sadece birbirlerine ek yapılır. Evet, bunu da yaptık. Şimdi bağlıyoruz. Şimdi onu şu orta kısma yerleştirmeyi düşünüyorum. Şöyle geriye doğru vurarak. Evet. Çok şöyle dışarıda kalıyorsa hasar vermeyecek şekilde şu araya bir parça koyabilirsiniz. Misal yan keskinin sapı.
Şöyle vurma işlemi yaparak içerisine oturtabilirsiniz. Buat bağlantısının şekli, bağlantı şekli bu şekilde topladım. Şöyle içerisine oturtturdum ve artık daha sonra boya işlemi bittikten sonra prizleri ve anahtarları bağlayarak sistemi çalıştıracağız. Sizlere sigorta kutusu bağlantısı nasıl yapılır onu da videosu çekeceğim. Onu paylaştığım zaman bu videonun altına açıklamasına linkini bırakacağım. Oradan tıklayarak da kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Dilimin döndüğünce aklıma geldikçe sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur ve bu video biraz yankılı oldu çünkü o da boş. O yüzden kusura bakmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.